Sultanım,
Hayırdır? Hangi rüzgar attı seni buraya?
bir ihtiyacınız var mı diye sormaya geldim.
Hürrem duymasın. Zaten kızgın sana. Malum. Seni gözden çıkardı. Bugün olmazsa yarın kurtulacak senden. Uygun vakti kolluyor. Korkma. Ben varım. Eğer benim yanımda olursan, benim haremdeki gözüm kulağım olursan, kimse bir şey yapamaz. Malum, İbrahim Paşa da sever sayar beni. Onun nezdinde de korurum seni. Anlaştık mı? Nigar Kalfa.
Buyur sultanım.
Bursa'dan gelen ipek kumaşları kızlara dağıtırsın.
Elbette.
En güzellerini kendine ayır.
Eksik olmayın sultanım.
Kızlar siz çok mu gülüyorsunuz? Çok mu eğleniyorsunuz siz? Ağzınızı burnunuzu yamulta yamulta gülüyorsunuz. Yamuk şeyler. İşiniz gücünüz... Aman aman sultanım da buradalarmış. Ne güzel. Ben size en iyisi soğuk şerbet yaptırayım. Teskin eder, huzur verir.
Nilüfer siz önden gidin. Mihrimah uyut. Ben Gülağa'ya bakacağım.
Dilini tut be adam, kelleyi uçuracaksın.
Gülağ!
Buyur sultanların inci tanesi.
Neredesin?
Emriniz üzerine müneccime gittim. Lakin yerinde yok.
Nasıl yok? Nerede? Bulamadın mı?
Edirne'ye gitmiş sultanım. Döner dönmez haber edecekler. Eğer mevzu acilse saray müneccimini mi çağırsak?
Gülağ! Bana onu getireceksin. Başkasını istemiyorum. Haber gönder. Tez gelsin. Benim derdimin dermanı onda.
Emredersin sultanım.
Ne oluyor?
Mahidevran Sultanımız kızlarla birlikte.
Hı.
Hürrem Sultanınıza da ikramda bulunun. Buyurun oturun.
Afiyet olsun. Şehzadelerim bekler.
En doğru kararı vermişsin Nigar Kalfa. Hürrem'den sana fayda yok. Baksana yüzüne bile bakmadı. Silmiş seni.
Aferin. Her attığını isabet ettiriyorsun. Hayli ilerleme kaydetmişsin.
Kılıçta da çok ilerleme kaydettim hünkârım. İsterseniz gösterebilirim.
Bu gayretin takdire şayan. Lakin iyi bir savaşçı, iyi bir kumandan olmak istiyorsan evvela irfan sahibi olman icap eder. Budin Sarayı'ndan muazzam kitaplar getiriliyor. Yakında burada olacaklar. Okuyup kendini yetiştirmelisin.
İbrahim Paşa gibi İtalyanca da bilmek istiyorum. O zaman yabancı dilde yazılmış kitapları da okuyabilirim.
İbrahim Paşa ile konuş o vakit. Zira ondan iyi hoca bulamazsın.
Hünkârım.
Mahidevran şehzademiz her attığını vuran iyi bir okçu olmuş. Ziyadesiyle ilerleme kaydetmiş. Mustafa'mla yemek yiyeceğiz. Bize eşlik edersin.
Nasıl arzu ederseniz hünkârım.